Herkese merhaba ve Hark YI STB kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün size Xiaomi 15T Pro'nuzda mutlaka etkinleştirmeniz gereken en iyi 10 gizli özelliği anlatacağım. Aslında ilk olarak telefonumuzda bulunan gizli ayarlar menüsünden bahsedeceğim. İlk başta açtığınızda oynayacaksınız ve biliyorum bana bu konuda güvenmeyebilirsiniz ama bu gerçek. Arama kısmına dokunup gizli menüyü HyperOS için gizli ayarları arayabilirsiniz. Bu geliştirici birimi Sihan'dan geliyor ve burada yükle butonunu durdurun. Artık telefonunuzu gizli bir menüden yönetebilirsiniz. Burada sistemimizin yerleşik olarak sunduğu ayarlardan daha fazla seçeneğe sahip oluyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla buradan açarsam bildirimler veriyor ve birçok harika özelliğimiz var. Örneğin donanım testleri var. Mesela neyi kontrol edebilirim? Alt hoparlör 3. Ayrıca gördüğünüz gibi çalışıyor. 3, 2, 1 kişi burada ana mikrofonu test edebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi cihazın alt kısmına bir şeyler söylüyorum. Ve gördüğünüz gibi kalite testim geçti. Burada her şeyi kontrol edebiliyoruz. Ve bu varsayılan uygulamadan kesinlikle daha iyi. Şimdi buradan çıkabiliriz. Ve size gösterebileceğim ikinci şey, düşük ışıkta parmak izi okuyucu parlaklığı. Ayarlara girelim ve şimdi telefonumuzun güvenliğine gidelim. Burada güvenlik ve gizlilik. Burada üstte parmak izi ve yüzde kilit açma var. Burada cihaz kilidini açma. Buradan parmak izi ve yüzde kilit açmaya kaydırın. Ve burada düşük ışıkta parmak izi ile kilit açma gibi bir ayar bulmamız gerekiyor. Bu da burada kilidi açmak için bir an bekleyin, deseninizi çizin. Burada gördüğüm kadarıyla başka şeyler de var. Örneğin kilit ekranı parmak izi tanıma. O işte burada parmak izi kilidim. Düşük ışık koşullarında parmak izi simgesinin parlaklığını azalt. Bu özellik açıkken cihazınızın kilidi daha yavaş açılabilir. Bu çok havalı bir özellik çünkü karanlıkta, ay ışığında ekran parmak izi ile kilit açarken ışık göz alıcı olabiliyor. Bu özellik ışığın daha az rahatsız edici olmasını sağlıyor. Sıradaki şey ise güneş ışığı modu, ekran dış mekanda yoğun parlaklık artışı. Ayarları tekrar açmamız gerekiyor. Buradan ekran ve parlaklık bölümüne kadar aşağı kaydırıyoruz. Ve şimdi burada tekrar güneş ışığı modu adında bir şey var. Parlaklık aralığını genişletmeyi ve parlak koşullarda parlaklığı otomatik olarak ayarlamayı etkinleştirelim. Bu görsel Cihazınızın ısınmasına ve daha fazla güç tüketmesine neden olabilir. Ancak dışarıda olduğumuzda veya telefonumuzun daha parlak olmasını istediğimizde, çünkü bazı durumlarda gerçekten buna ihtiyacımız oluyor, bunu buradaki basit bir dokunuşla etkinleştirebiliriz. Tabii ki uzun süreli olarak etkin bırakmanızı önermem. Çünkü gördüğünüz gibi cihazınız ısınabilir ve daha fazla güç tüketebilir. Yani örneğin maksimum 15 ya da 20 dakika gibi bir süreyle etkinleştirmek daha iyi olur. Bunun dışında bu telefonda Hoopy Person kilit ekranı derinlik efekti de var. Öncelikle portre modunda bir fotoğraf çekeyim ki derinlik olsun. İşte bu, şimdi burada görebiliyorum ve bu fotoğrafı duvar kağıdım olarak ayarlayayım. Duvar kağıdı katmanlarını algılıyor. Şimdi burada görebildiğim gibi derinliğe dokunup derinliği devre dışı bırakabilir veya etkinleştirebiliriz. Şimdi çiçeği saatin önünde görebiliyorum ve duvar kağıdımızın derinliğini yönetebiliyoruz. Bu gerçekten çok havalı çünkü şimdi arka planda, şimdi ise ön planda. Değişikliklerimi iptal edeceğim çünkü zaten çok güzel bir duvar kağıdım var. Şimdi hızlı topa geçebiliriz. Hızlı top kulağa çok komik geliyor ama ayarlara gidip buradan ek özelliklere kadar aşağı kaydırıp hızlı topa dokunursak kayan kısa yol düğmesini etkinleştirebiliriz. Bunu etkinleştirdiğimizde ekranda size özel ve rahat işlemler sunan bir kayan kısa yol küresi görebilirsiniz. Örneğin ana ekrana gitmek, ekran görüntüsü almak, el fenerini açıp kapatmak gibi menülere girmeden hızlı erişim için iyi bir özellik. Affedersiniz, buradan kısa yolları seçe dokunabilirsiniz. Ekran görüntüsüne dokunabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi başka seçeneklerimiz de var. Örneğin ekran görüntüsü yerine burada sessize al gibi başka bir şey de seçebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi jest dokunuşunu veya kaydırmayı tercih et, otomatik olarak gizle. Ekranı çektiğinizde kenara taşı, 3 saniye hareketsizlikten sonra kenara yapış, kilit ekranından alanları uyandır gibi seçenekler var. Bunu devre dışı bırakalım ve gördüğünüz gibi burada bu kişiler var. Görünüşe göre hızlı ampul aslında kişiler olmalı ama duvara yapışıyor. Bu yüzden aslında evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi onu hareket ettirebiliyoruz. Ve eğer ona dokunup ekran görüntüsü alırsam ekran görüntümüz alınmış oluyor. Bu gerçekten çok havalı bir özellik ve kesinlikle etkinleştirmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten harika. Ben de telefonumu kullandığımda bu özelliği kullandım. Bunun dışında kayan pencere, çoklu pencere modunu etkinleştirebiliriz. Öncelikle son kullanılan uygulamaları açmamız gerekiyor. Örneğin aynı anda iki uygulama açayım. Bunlar fotoğraflar ve ayarlar olsun. Ve şimdi bunu bu şekilde açıyorum. Parmağınızı uygulamanızın üzerinde tutun ve ortadaki bu seçeneği seçin.
Sonra ikinci uygulamanızı seçin. Ve şimdi gördüğünüz gibi çoklu pencere modunu kullanabiliyoruz. Bu ilk uygulamayı ve ikinci uygulamayı aynı anda kullanabiliriz. Devre dışı bırakmak için ortadaki medya çizgisine dokunun ve buradaki X'e basın. Gördüğünüz gibi kişiselleştirmeden başka herhangi bir uygulamayı seçebilirsiniz. Bu komutu tamamen devre dışı bırakmak için üstteki 3 noktaya dokunun, X'e basın ve aynı şekilde bu uygulamada da üzerine dokunup uygulamayı kapatmanız gerekiyor. Bu kadar kolay. Bunun dışında telefonumuzda RAM'ı genişletebiliriz. Ayarlara gidebiliriz ve şimdi aşağı kaydırıyoruz. Sanırım bellek ya da buna benzer bir şeydi. Bunu örneğin pil üzerinden yapalım. Hayır, pil olmayacak. Yani ayarlarda biraz daha aşağı kaydırırsak ek ayarlar kısmında olmalı ve burada evet oldukça aşağıda. Evet, burada bellek genişletme üzerine dokunun ve burada görebildiğim kadarıyla ek RAM yedeği ve depolama oluşturabiliyoruz. Bu özelliği yalnızca cihazınızda yeterli depolama alanı olduğunda kullanın. Bu Xiaomi 15T modeli Pro, yani 1 TB depolamamız olabilir. Bu yüzden RAM için birazını kullanmak sorun olmayacak. 12 GB seçebiliriz. Ardından yeniden başlatılır ve şimdi cihazımız yeniden başlatılacak. Artık fiziksel olarak 12 GB RAM yerine 24 GB'ımız olacak. Çünkü 12'si genişletilmiş ve 12'si normal. Yani evet, bu telefonumuzda bazı oyunlar oynamak istediğimizde fark yaratıyor. Örneğin Cloud Uni, Genshin Impact veya PUBG gibi telefonumuz için oldukça zorlayıcı oyunlar. Evet, bu gerçekten çok güzel bir özellik. Ama tabii ki her ay arama geçmişinizi tüketebileceğini unutmayın. Şimdi gördüğünüz gibi telefonumuz yeniden başlatıldı ve artık 24 GB depolamamız var. Bu benim için oldukça normal. Şu anda size gösterebileceğim son özellik ise telefonumuzun ayarlanması gerekiyor. Bununla ilgili gösterebileceğim son şey AI akıllı araç kutusu. Ayarları açın ve bana burada Hyper API'yi gösterin. Şimdi örneğin Gemini'ye dokunabiliriz, Gemini ayarına. Burada gördüğünüz gibi Gemini dizelerini yönetebiliriz ve AI akıllı araç kutusunu isteyebiliriz. Örneğin daire içinde arama özelliğimiz var ve bunu birazdan göstereceğim. Ama burada gördüğüm kadarıyla bunu bana göre ayarlayabiliriz. Kilit ekranında bu an için Gemini'yi açabiliriz. Genellikle bir ekran kilitliyken kayboluyor ve şimdi işaretleyin. Önce Gemini ayarlarınızı ayarlayın çünkü bu özellik buna dayanıyor. Şimdi geri dönebiliriz. Tekrar tekrar geri dönebiliriz. Şimdi bu ayarlar uygulamasından çıkarsak Telefonumuzu kilit ekranında kapatıp açarsak gördüğünüz gibi burada Gemini var. Ama telefonumuzu kilidini açarsak daire içinde arama özelliğini kullanabiliriz. Ekranımızın altındaki çizgiye parmağımızla basılı tutarsak AI'ımız açılır. Örneğin bunu işaretleyeceğiz ve Google arayacak. Peki bu nedir? Görsel, büyük, yeşil gözlü, sevimli, çizgi film tarzı turuncu ve beyaz bir kedinin illüstrasyonunu gösteriyor. Kedi mor bir arka planda üzerinde 12 ve 13 rakamları olan bir şekilde gösteriliyor. Tüm illüstrasyon modern bir manzarayı andıran bir programın önünde yer alıyor. Güzel değil mi? Bir diğer tür ise telefonunuzda etkinleştirmeniz gereken bu 10 ayar. Böylece çok şık ve çok kullanışlı bir telefonunuz olur. Ve bu video için hepsi bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videomuzun altına beğeni bırakmayı unutmayın. Geri bildiriminiz bizim için çok önemli. Bu yüzden Roblox ile ilgili herhangi bir video isteğiniz veya sorunuz varsa lütfen aşağıdaki yorumlarda bana bildirin. Ve aslında dediğim gibi bu kadar. Umarım size yardımcı olmuştur. İyi günler veya iyi geceler dilerim. Hoşça kalın.